Mesela burada şu şuuru kazanmak lazım. Şuur var ya, şuuru. Her fert yani. Yani bir ince bir aldığımız bir ders onu diyoruz mesela. Yani muattal kalmamak. Ya şimdi mesela ya Sungur abi ne güzel gezmiş. Keşke mesela ben de hani gezseydim. Güzel, doğru. Ama şöyle yani. Biz o hizmetleri gidiyoruz ondan sen burada böyle muattal uyursan böyle ya böyle hiç muattal kalırsan da olur. Ama sen de bulunduğun yerde daire-i Vucudda cevelan etmek yani. Vücut dairesinde. Ne demek vücut dairesi? Yani bir hayır, hizmet. Dersini okursunuz, salihini okursunuz, beraber ders yaparsınız. Ya da nurları yazarsın. Ya o şey dersin. Mesela bir şeye gidersin. Yani muhtelif. Binler tarzda hizmet şeyleri, mazhariyetleri var. Onlardan birinde bulunmakla yani şeyde kalmamak. Mesela diyelim ki Feyz'den birikmiş hemen yıllı bir şey mesela yani. Şimdi Feyzi gitmiş ki şeye, uçağa binmiş Amerika'da duyuyor, şehir şehir, kıta kıta hizmetlerde bulunuyor. Ya ben de onun arkadaşıyım. He. Yani biz burada kaldık yani köyde mesela. Sen de köyde bulunduğun zaman yine daire vücutta orada o köyde cevelan edeceksin. İki kişiden ders yap. Ha nasıl ya? Ya da Cevşen'den bir bahis. Ya da tefekkür imandan bir mesele. Ya da gidip bir şeye, çobana bir ders etmek. Yukarıdan bakıldığında fark yok ki. O orada, sen de orada. Daire vücutta cevelan ediyorsun yani. Anladın mi acaba? Mesele burada yani. Kendini böyle hani ademe mahkum etmemek yani. Mutlaka bir hizmet dalına yapışmak bir bulunduğun yerde. Ama çoğalmış. Ne kardeş yani. E şimdi şu, nurlardan ders almak, bir tefekkür imanında böyle bulunmak. Zaten bunu Cenab-ı Hak gayet ne? Marifetullah et bir ders, bir cevelan, bir efendim böyle hareket, faaliyet, marifetullah bir işte mazhariyet diyelim bir sahne. Bundan daha üstün alemde ne var ki yani? Cenab-ı Hakk'ı bilmeye, Cenab-ı Hakk'ın marifetine ait bir ders. Okuyorsun, ya da dinliyorsun. Neyse ya da bir yerde gittin, bir dershane mesela, yine böyle nesillere, bu gençler bir hazırlık tarzında yapma gibi durumda. Hep bunlar vücut dairesi değil mi? Bunlar yani. Adem vücut değil, hayırmaz diyor ya, bunlar daire vücut. Şey olmaz. Zaten şirket-i maneviye var. Burada hepsi birbirimize beraber. Şimdi bu şuyu elde etmemiz mühim işte yani. Daire vücutta kalmak.